Bu oyunun oyuncularının aklında çok fazla soru var. Oyunu oynadığı her gün kendilerine farklı farklı soru soruyorlar. Pek çok kez Knight kapanacak mı tarzında videolar çekmem istendi. Fakat bu başlığı da başka bir videoda kullanacağım. Bugünkü başlığımız Knight Online günümüzde oynanılır mı? Evet, tamı tamına yirmi bir yıllık old school bir M M O R P G'den bahsediyoruz. Gelin bakalım durumlar neymiş? Siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Knight iki bin dört yılında çıkmış, mgame tarafından tasarlanmış ve piyasaya sürülmüştür. Güncel olaraksa N T T Game ve mgame tarafından yayımcılığı yapılmaktadır. Artık bu oyunun ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle ince detaylarda boğulmak istemiyorum. yirmi bir yıllık bir oyundan bahsediyoruz. Bu noktada tabii ki bu tarz old school ve ülkemizde efsane olan oyunlardan olduğu için saygı duyuyoruz. Peki gel gelelim konumuza. Bu oyun günümüzde oynanılır mı? Bu oyunu güncel olarak da pek çok forumda arattığımızda artık bir oyun olmadığını görebiliriz. Tamamen ticarethaneye dönüşmüş ve neresinden tutarsanız tutun elinizde kalacak bir oyun olduğunu söylemek mümkün. Videoyu hazırlarken daha araştırma aşamasındayken bile neden Knight ne zaman kapanacak ya da kapanacak mı gibi sorular sorulduğunu çok daha iyi anladım. Yani daha bu aşamada böyleyken ilerleyen safhalarda nasıl olur bunu oynayan oyuncular çok daha iyi biliyordur. Ama onca şeye rağmen halen oynamayı sürdüren bir kesim de mevcut. Forumlardan topladığımız bilgiler dahilinde oyunun artık neredeyse yüzde doksan oranında bot kitleye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Bir oyuncu var ve bu oyuncunun neredeyse bir P C ordusu var. beş, on, on beş, yirmi belki daha fazlası. Evet, oynayan her kişi bu şekilde devam ediyor. Keyfi oynayan sayısı artık birkaç kişiyle sınırlı gibi gözüküyor. Oyun sürekli olarak da etkinlikler yapmaya devam ediyor ve oyunu dinç tutmaya çalışıyor. Bu tarz old school M M O R P G'lerde etkinlikler her zaman çok önemli olmuştur. Bu oyun o yönden güzel gözüküyor. Diğer yandan oyun artık yirmi bir yıllık dede yaşına ulaşmış, tam anlamıyla yaşlanmış bir oyun. Grafiksel olarak hayata tutunamayacak, sistemsel olarak da oyunun her tarafı botlardan oluştuğu, belli bir düzenin olmadığı, herkesin kafasına göre takıldığı bir dünya mevcut. Bu durumda baktığımızda artık Knight Online'ın yeni oyuncu çekme gibi bir derdi olmadığını görebiliriz. Tek amaç elindeki oyuncu kitlesini oyundan soğutmadan yeni server açarak, bol bol etkinlik yaparak ve banlama olaylarını da minimum şekilde uygulayarak oynattırmaya devam etmek. Oyunda çok sağlam bir ekonomi oluşmuş durumda. İnsanlar binlerce T L para kazanıp binlerce T L'de para harcayabiliyor. Bu noktada alan da razı, veren de razı, kaybeden de razı, kazanan da razı. Öyle bir durum oluşmuş açıkçası. Oyun tam olarak bir pazar. Yani bildiğiniz pazar yeri.
Artık oyun diyebileceğimiz bir noktası yok. Yönetim tarafından da oyuncuların pek dinlendiğini söyleyemeyiz. Aslında gelişi güzel ilerleyen bir oyundan bahsediyoruz. Bunları söylediğimde oyunun kapanma dedikodularının çıkmasına siz de hak vereceksinizdir. Oyunun şu anki güncel durumları ise şu şekilde. bir. Sanal P C krallığı kurmuş kişiler ve P C ordusu kurmuş kişiler bu oyunda çokça mevcut. Her yer bot. Bildiğin el ayağa düşmüş vaziyette. Oyun yönetiminin ise bu durumu çözme gibi bir derdi yok. iki. Report sistemi tamamen vasatlaşmış ve hiçbir işe yaramıyor. üç. Oyunun her tarafında koxp mafyaları oluşmuş durumda. dört. Solo bir oyuncu, hele ki sıfır bilgisi olan birisi oyunda barınamaz ve var olamaz. Her taraf sanal koxp ordusuyla dolu durumda. beş. Sunucuya girmek için iki yüz, üç yüz, beş yüz kişi sıra bekleyebilirsiniz ve bunun ticareti de yapılıyor. altı. Piyasa tamamen ölücü. yedi. Oyuncu kalitesi yok denilecek kadar düşmüş ve ciddi manada yorucu oyuncu kitlesi mevcut. Uğraşmaya değmeyecek bir kitle olduğunu da söyleyebiliriz. sekiz. Genel kitlesi ise otuz yaş ve üzeri durumda. Bütün seçenekler aslında bunlarla kısıtlı değil. Çok daha fazlası var fakat uzun uzadıya tek tek anlatmayacağım. Pozitif olarak ekleyebileceğimiz ne yazık ki hiçbir durum bulunmuyor. Bunlara baktığımızda bile oyunun sadece para kazanmaya devam ettiği sürece açık olacağını söylemek mümkün. Zarar etmeye başladığında oyun direkt olarak kapanacaktır. Bu tarz oyunlar örnek olarak Rise'da da buna dahil edebiliriz. Oyun olarak görmemenizi rica ediyorum bu iki oyunu da. Bunlar belli başlı kişiler için para kapısına dönüşmüş ve oyun mafyalarının bir ticaret sistemidir. Bence kendinizi maddi olarak kazansanız bile çok fazla sömürtmemenizde fayda olacağını düşünüyorum. Bu noktada ne yazık ki yeni oyuncular bu oyunu tercih etmemeli. Kesinlikle yakınını bırak uzağından bile geçmeyin. Oyunun bir gidişatı yok. Yeniyi bırakın eskiler bile oyunu gün geçtikçe bırakma muhabbetlerini düşündüğüne eminim. Ne yazık ki bu oyun her zaman efsane olarak anılsa da artık eski Knight Online tamamen ortadan kaldırılmış. İsteyerek ve bilinerek silinmiş, yağ edilmiş, harap edilmiş bir oyun. Bu oyunun oynanılacak bir tarafı kalmamış biraz önce de söylediğim gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.